Yeni bir yedi altmış iki taarruz tüfeği, Sanhok'un eski şanlı günlerine dönüş ve dereceli mod için yeni eşyalar. Bunlar ve daha fazlası on yedi nokta bir güncelleme raporunda seni bekliyor. Yeni bir T T oyuna eklendi. yedi altmış iki cephane kullanan yeni tam otomatik taarruz tüfeği A C E otuz iki, cephane tipine göre yüksek stabilite sağlıyor. Mermi başına hasar değeri biraz düşük olsa da Ace epey özelleştirilebilir, namlu ucu, şarjör ve hatta kundak eklentisinin yanı sıra altı x dürbünde takılabilir. A C E otuz iki, M dörde güvenilir bir yedi altmış iki alternatif olarak tasarlandı. Sonraki inişinde hemen birini kap ve nasılmış bize anlat. Belirli yerlerde saatler ileri alındı ama biz Sanhok saatine geri dönüyoruz. Aynen öyle. Geri bildirimler ve ardı arkası kesilmeyen Sanhok'u geri getirin hashtagleri sonrasında ilk küçük harita tekrar savaş alanı olarak geri geliyor. Frekans bozucu çanta ve yanıltıcı bomba oyundan çıkarıldı ama haritaların farklı yerlerinde ortaya çıkacak taktiksel teçhizatları ve diğer eşyaları hala bulabileceksin. Tam liste için güncelleme notlarına bak. Sanhok bu güncellemenin harita rotasyonuna eklendi ama dereceli maçlar şimdilik Erangel, Miramar ve Taego ile devam ediyor. Dereceli demişken bu güncelleme ile yeni bir sezon başlıyor. P doksan, A C E otuz iki, M yetmiş dokuz ve dağ bisikleti eşya havuzuna eklendi. O yüzden birkaç teçhizat kap ve üst sıralara çık. Bu güncelleme ile ilgili her şeyden bahsetmedik ama her zamanki gibi ayrıntılar için notları inceleyebilirsin. Güncelleme on yedi nokta bir geldi. Ace'i al, biraz tereyağı erit çünkü ıstakoz binası ve eski Sanhok geri döndü. Savaş alanlarında görüşürüz.